Evet, İstanbul'da barajlar giderek kuruyor. Doluluk oranı yüzde yirmi sekize geriledi. İSKİ su tasarrufu konusunda uyarıyor. Detayları Habertürk muhabiri Uzay Kesmen aktaracak. Seni dinliyoruz Uzay.
Karadeniz'de yağışlar başladı. Malum artık yaz ayları sona erdi. Eylül ayına girdik ama özellikle Marmara'da, Ege'de ve Akdeniz bölgesinde hala sıcak havalar devam ediyor. Bugün de İstanbul'daki hava sıcaklığı yirmi dokuz otuz derece. Bugün bulutlu bir hava var. Çok fazla güneşi görmüyoruz ama özellikle Haziran, Temmuz ve e, Ağustos aylarında çok ciddi sıcaklıklara maruz kaldık. otuz dört otuz beş, kimi zaman otuz altı dereceyi gördü İstanbul ve yağış olmayan bir yaz sezonunu geride bıraktık. Bu yüzden de barajlardaki doluluk oranları da kritik düzeye artık inmiş durumda. Sen de pas atarken bahsettin. İstanbul'un barajlarındaki doluluk oranı yüzde yirmi sekize kadar düşmüş durumda ki bu son dokuz yılın en düşük seviyesi. Bakın şimdi e, aktüel kamerada Onur Özel, e, drone kamerasında Mertcan Öztürk Ali Bey Barajı'ndaki son durumu ekranlarınıza getiriyor. Şimdi Onur Özel'in bakın sizlere göstermiş olduğu kadrajda ileride aşağıda e, kazıklar var. İşte o kazıkların olduğu alan bundan yaklaşık iki üç hafta kadar önce tamamen e, suyla doluydu ama o alanların da kuruduğunu görüyoruz. Çünkü Ali Bey Barajı'ndaki su seviyesi de yüzde on bire kadar düşmüş durumda ki e, son yıllarında en düşük su seviyesi, baraj doluluk seviyesi dediğimiz gibi. Peki şimdi İstanbul'a su sağlayan on baraj var. Bu on barajdaki hali hazırdaki son durum nedir? Doluluk oranları nedir? Hemen sizlere özetleyelim. Bir yandan da arkadaşlarımız hem havadan hem de yerden aktüel kameradan barajlardaki durumu ekranlarınıza getiriyor. Papuçdere Barajı'nda şu andaki su doluluk oranı yüzde sadece dört. En düşük doluluk oranına sahip baraj Papuçdere Barajı. Bu barajı Büyükçekmece takip ediyor. Büyükçekmece'deki doluluk oranı yüzde yedi virgül altmış altı. Bu oran Kazandere'de yüzde dokuz virgül doksan iki ve Ali Bey'de şu anda az önce bahsettiğim gibi doluluk oranı yüzde on bir virgül elli altı. Zaten şu anda ek-, ekrana gelen görüntülerden de anlayabilirsiniz. Özellikle barajın şu anda suyla dolu olan kısımlarıyla sık ormanlık alanlar arasında kalan alan olduğu gibi kurumuş durumda. Zaten buradan da aslında net bir şekilde anlaşılıyor. Yaklaşık olarak dokuz on metre kadar suların net bir şekilde buradan çekildiğini de zaman içinde gözlemleyebiliyoruz. Sazlıdere Barajı'na bakacak olursak Sazlıdere'de şu anda doluluk oranı yüzde on üç virgül yirmi üç, Terkos'ta bu oran yüzde on dört virgül elli sekiz, Istrancalar'da yüzde on dokuz virgül seksen yedi, Elmalı Barajı'nda yüzde on sekiz virgül beş, Darlık'ta da bu oran yüzde kırk iki virgül altmış sekiz. Yani şöyle baktığımız zaman İstanbul'a su sağlayan on barajdan dokuzunda e, doluluk oranı yüzde ellinin de çok altında olduğunu görüyoruz. Sadece Ömerli Barajı'nda, Anadolu yakasındaki Ömerli Barajı'ndaki doluluk oranının yüzde altmış virgül yetmiş iki olduğunu görüyoruz. Zaten her daim genelde böyle oluyor. Ömerli Barajı'nın olduğu alan biraz daha yağış aldığı için e, bu alanda e, Ömerli Barajı'nın yine e, en yüksek doluluk oranına sahip baraj olduğunu yüzde altmış virgül yetmiş ikilik doluluk oranıyla görebiliyoruz. Ama bu konuda tabii artık İSKİ uyarıyor. Özellikle e, su tasarrufu yapma konusunda ciddi bir uyarı var. Çünkü altını bir kez daha çizmek lazım. Son dokuz yılın en düşük doluluk oranına sahip İstanbul'un barajları. Mesela geçen yılı bugünü kıyaslayalım. Geçen yıl e, bu tarihte tam da üç Eylül tarihinde e, İstanbul'a su sağlayan barajlardaki doluluk oranı yüzde elli yedi virgül kırk beşti. Bakın dikkati çekiyorum. Bugün bu oran yüzde yirmi sekize kadar düşmüş durumda. Yani neredeyse bir yarı yarıya kadar geç, göre, e, geçen yıla göre yarı yarıya e, su seviyesinin bu dönemde düşük olduğunu görüyoruz. iki bin on dört yılında da yine bu dönemde e, İstanbul'a su sağlayan barajlardaki doluluk oranı yüzde on beş virgül üç olarak ölçülmüştü. E, iki bin on dört yılından bugüne iki bin yirmi üç yılına arada dokuz yıl fark var. İşte bugün bir kez daha doluluk oranlarının iki bin on dört seviyesine kadar neredeyse gerilediğini görüyoruz. İşte bu yüzden zaten İstanbul Su ve Kanalizasyon İdaresi İSKİ vatandaşları uyarıyor. Çünkü İstanbul'un su tüketimi günlük yaklaşık üç ila üç buçuk milyon metre küp ama bu yaz aylarında malum e, yüksek sıcaklıklarla beraber artıyor. Yani Haziran, Temmuz, Ağustos takip eden aylarda e, şöyle bir verilere baktığımız zaman hemen hemen her ay e, biraz daha önceki aya göre fazla su tükettiğimizi söylemek mümkün bu sıcak yaz aylarında. Bu yüzden de zaten e, hem barajlardaki doluluk oranı yağış olmadığı için hızla düşüyor ama bizim de su tüketimimiz sıcaklıklarla beraber arttığı zaman zaten e, su anlamında daha büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kalma ihtimalimizin de artık daha da güçlü olduğunu görebiliyoruz. Bu yüzden de uzmanlar peş peşe uyarı yapıyor. Her alanda su tasarrufu yapmanın önemine vurgu yapılıyor. Sadece evlerde değil, aynı zamanda tarımsal alanlarda üretim yaparken de bu tasarrufa dikkat etmek lazım. Hatta en son İSKİ geçtiğimiz günlerde bir e, tedbir kararı açıkladı. İstanbul'daki bahçe ve peyzaj sulama abonelikleri geçici olarak askıya alındı. Çünkü barajlardaki su seviyesi artık kritik seviyeye düşmüş durumda. Bu yüzden biz de bir kez daha tekrarlayalım. Evet, artık yaz ayları geride kaldı. Muhtemelen Eylül ayının da biraz daha e, sıcak geçeceği ortalamaya göre söyleniyor. Uzmanlar böyle bir uyarıda bulunuyor. Takip eden aylarda evet e, biraz daha e, yağışın gelmesi muhtemel ama e, özellikle bu dönemde barajlardaki su seviyesi artık İstanbul'da yüzde yirmi sekize kadar düşmüş durumda. Bu yüzden de tedbiri elden bırakmamak lazım. E, su tasarrufuna biz de bir kez daha buradan dikkat çekmiş olalım.
Evet Uzay, çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için. Bir kez daha Habertürk ekranlarından tüm İstanbullulara biz de su tasarrufu çağrısı yapmış olalım.